Serimize devam ediyoruz. Hayat bir nefesle başlıyor ve bir nefesle son buluyor. Kısaca nefes almak hayattaki aslında en önemli şey. Abdullah Atay şimdi hastane odasında tek başına nefes alamıyor. Bir cihaza ihtiyacı var. Neden? Çünkü yazlıkta olduğu için üçüncü doz aşısını olmadı. İhmal etti. Şimdi elbette pişman.
Yok gerçekmişti. Hastaneden beni aradılar. Niye olmuyorsun diye. Dedim gideceğim olacağım.
Ee, bir şeyler yedirmeye çalışıyorum. Evde uğraşmaya çalıştım ama yani bir iki gün, son iki gündür nefes zorluğu çekiyor. Onun için hastaneye yatırmak zorunda kaldık.
Yaşamla ölüm arasında oksijen maskesi var.
Kötü yani. Nefesim gelmiyor. Başka bir
Üçüncü doz için çok geç kaldı. Koronavirüse yakalandı. Şimdi maskesi olmadan nefes alamıyor.
Abdullah Bey altmış yedi yaşında, iki doz Sinovac aşısını olmuştu ancak yazlıkta olduğu için üçüncü doz aşısını biraz geciktirmişti. Ardından koronavirüse yakalandı ve şimdi ne yazık ki hastanede solunum desteğiyle yaşama tutunuyor.
Abdullah Atay'ın üçüncü doz aşı sırası gelmişti. Ancak yazlıkta olduğu süreçte aşısını geciktirdi. Sağlık Bakanlığı'nın aşı planına uymayınca sağlık ocağından telefon geldi.
yok gerçekmişti. Hastaneden beni aradılar. Niye olmuyorsun diye. Dedim gideceğim olacağım.
Babam iki doz aşı olmuştu. Üçüncüsüne olmaya gelmişti. Ee, yazlıkta oturuyordu kendisi.
Atay üçüncü doz için çok geç kalmıştı. Koronavirüse çoktan yakalanmıştı.
Zaten olduğum gün seyyar bir şeyi söyledi. Sağlık ocağına. Geldiler dedi pozitif. Şimdi dört beş sene serum yedik. Zaten nefesli ağır, ağırlık yaptı.
Üşütme, titreme tuttu. Bir iki gün idare etti ama sonra test yaptılar cuma günü. Cumartesi pozitif çıkınca hepimiz evde karantinaya girdik. İşte bir haftadır uğraşıyoruz.
Nefes darlığı nedeniyle Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'ne kaldırıldı. Nefes alamadığı için konuşmakta da zorluk çekiyor. yirmi dört ekibine kendisini ifade ederken oldukça zorlandı.
Yok gerçekmişti. Hastaneden beni aradılar. Niye olmuyorsun diye. Dedim gideceğim olacağım. Ben bypass olmuşum.
Tansiyonlarım var, var, şey, şekerim var. Ne bileyim, var da var hastalıklar.
İşte bir haftadır uğraşıyoruz. Son iki gündür nefes darlığı çekiyor. Yazlıkta olduğu için işte hastanede aradılar aşı için. Geldik. Ondan sonra demek ki geciktirmiş, geciktirdiğimiz için bu şekilde oldu.
Abdullah Atay, üçüncü dozu geciktirmesinin pişmanlığını yaşıyor. Ancak ne yazık ki Covid on dokuz servisinde bu pişmanlık fayda etmiyor. Atay, kendi başına gelenlerin örnek olmasını istiyor. Bu nedenle aşı sırası gelen herkesi hastaneye davet ediyor.
Kızım ben devletimizin ne verdiyse başımız tacımızdır. Devlet bize kötü bir şey göstermez. Baştan Cumhurbaşkanımıza, Sağlık Bakanımıza, bütün devletimize Allah korusun onları. Başımıza eksik olmasınlar.